Hamza gibi cesur, Bilal gibi yanık, Ebu Bekir gibi sadık, Ömer gibi adil, Osman gibi katip, Ali gibi alim, en büyük vali, Sayın Valim.
Ya vallahi niye böyle yapıyorsun?
Çok seviyorum. Onun için.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Mehmet Mutlu abimizi hepimiz çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Kıbrıs'ta da beraberdik. Çok güzel anılarımız oldu. Bana çok güzel şiirler yazdı. Onu asla unutmayacağız. O kalbimizde.
Allah razı olsun.
İnşallah cennetinde de buluşacağız. Allah mekanını cennet etsin.
İnşallah, inşallah, inşallah,
Ben sizi bu sonsuza kadar saklamak üzere bu şanlı bayrak uğruna gazi olan Mehmet abimizin son örtüsü olan şanlı al bayrağımızı öpüyorum, teslim edeceğim.
İnşallah. Sonuna kadar <laughs> amanetinizi sonuna kadar saklayacağız. Sonuna kadar saklayacağız. Allah razı olsun hepinizden. Hepinizden Allah razı olsun. Uy, resmini de mi verecek?
Fotoğrafını da, evet, resmini de.
Resmini de.